Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin el-Fatiha lima uğliqa vel hatim lima sebaka nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikal müstakim ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Denizlerin, deryaların damlaları adetince selatu selam olsun iki cihan güneşine, selatu selam olsun başımızın tacı, gönlümüzün sultanına, selatu selam olsun değerli canlar. Evet değerli canlar, bugün Allah'ın izniyle inşallah sabırdan bahsedeceğiz. Rabbim bizlere hakkıyla anlatabilmeyi, sizlere de dinlemeyi, anlamayı, hayatınıza geçirip yaşamayı, amel defterinize koyabilmeyi nasip eylesin. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Hiç şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi 153. ayet-i kerime değerli canlar. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Bana bak yavrucuğum, sana Allah'tan faydalanmana vesile olacak birkaç cümle öğreteyim mi?" buyurdu. Ben tabi ya Resulallah deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Allah'ı gözet ki o da seni gözetsin. Allah'ı an ki onu yanı başında bulasın. Rahatlık ve genişlik günlerinde Allah'ı tanı ki o da sıkıntılı günlerinde seni hatırlasın. Bir şey isterken Allah'tan iste, yardım dilerken sadece Allah'tan dile. Çünkü olacak şeyler hakkında Allah'ın kaderi yazısı kesinleşmiştir. Eğer bütün insanlar Allahu Zülcelal'in senin hakkında takdir etmemiş olduğu bir konuda sana yararlı olmak isteseler o işi yapamazlar. Buna karşılık bütün insanlar Allah'ın alnına yazmamış olduğu bir zararı sana ulaştırmak isteseler bunu başaramazlar. Hoşuna gitmeyen bir olay karşısında sabretmek senin hakkında çok hayırlıdır. Sabrın sonu zafer, sıkıntının sonu ferahlık ve zorluğun arkası da kolaydır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Ey insanlar! Size söyleyeceğim şu 5 şeyi öğrenip tutunuz. Başka bir deyimle size söyleyeceğim şu 2 tane ve bir şeyi öğrenip tutunuz. Hiçbiriniz işlediği günahlardan başka bir şeyden korkmasın. Hiçbiriniz Rabbinden başka kimseden bir şey ummasın. Hiçbiriniz bilmediğiniz bir şeyi öğrenmekten utanmasın. Hiçbiriniz kendisine bilmediği bir şey sorulunca bilmiyorum demekten utanmasın. Bilesiniz ki vücutta baş ne ise işler ve olaylar karşısında sabır odur. Başsız kalan vücut nasıl dengesini yitirirse sabırsız olarak da ele alınan işler ve olaylar da öyle ters ve karmaşık olur. Hazreti Ali radıyallahu anh sözlerine devam ederek gerçek alim ve gerçek mümin kimdir? Size söyleyeyim mi? Dedi.
Dinleyicilerin buyur ya Emirül Mümin demeleri üzerine sözlerine şöyle devam etti Hazreti Ali radıyallahu anh. Gerçek alim insanları Allah'ın lütfundan ümitsiz yapmayandır. Gerçek alim hakka karşı günah işlemeyi halka şirin göstermeyendir. Gerçek mümin kıyamet günü Allah'ın kesin hükmü belli olmadıkça ne Allah'a bağlı arifleri cennetlik ve ne de günahkar asileri cehennemlik ilan etmeyen kimsedir. Bu ümmetin en hayırlısı bile Allah'ın azabından asla emin olmamalıdır. Çünkü Allah-u Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Hüsrana uğrayanlardan başka hiç kimse Allah'ın sillesinden emin olamaz. Araf suresi 99. ayeti kerime değerli canlar. Buna karşılık bu ümmetin en kötüsü bile Allah'ın rahmetinden ümitsiz olmamalıdır. Çünkü Allah-u Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Kafirlerden başka hiç kimse Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Yusuf suresi 87. ayeti kerime değerli canlar. Yezid Irakkaşi şöyle demiştir. Kul kabire girince kılmış olduğu namazlar sağına, vermiş olduğu sadakalar soluna dikilir. Yapmış olduğu iyilikler de onu gölgesi altına alırken sabır ona göğüs gererek diğer korucularına eğer onu koruyabileceksiniz mesele yok. Eğer koruyamayacaksanız çekilip yerlerinizi bana bırakınız da onu azaptan koruyayım der.
Bu rivayetler gösteriyor ki sabır amellerin en üstünüdür. Nitekim Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Ancak sabredenlere hesapsız bir şekilde mükafat ve sevap verilir. Zümer suresi 10. ayet-i kerime değerli canlar. Bela ve musibetlere sabretmek, tahammül göstermek de Allahu Zülcelal'in yanında çok makbuldür. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Amellerinizde orta yolu ve doğru yolu bulmaya çalışın. Mümine musibet nebinden her ne ulaşır ise günahlarına bir kefalet olur. Musibet beklenmedik bir hadise olmuş, ayağına batan bir diken olmuş fark etmez. Vehb bin Münebbih şöyle demiştir. Havarilerinden birinin elindeki kitaptan şöyle yazılıydı. Eğer önünde bir bela yolu açıldı ise buna sevin. Çünkü peygamberlerin ve salihlerin yoluna koyuldun demektir. Buna karşılık eğer önünde bir rahatlık yolu açılmış ise buna da ağla. Çünkü peygamberlerin ve salihlerin yolundan ayrıldın demektir. Habbab bin Eret radıyallahu anh şöyle demiştir. İslam'ın ilk günlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin gölgesinde kaftanını yastık yaparak dayandığı bir sırada kendisine Kureyş müşriklerinin işkencelerinden şikayet ederek "Ya Resulallah, bizim için Allah'tan zafer dilemez misin? Bunların zulmünden kurtulmamız için" dedi. Allah'a dua edemez misin dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önceki ümmetler içinde öyle mazlum kişiler bulunmuştur ki müşrikler tarafından onun için yerde bir çukur kazılır.
O kişi bu çukura başı dışarıda bırakılarak gömülürdü. Sonra büyük bir testere ile getirilir, başı testere ile kesilerek ikiye bölünürdü. Bu işkence o mümini dininden döndüremezdi. Allah'a yemin ederim ki şu İslam dini muhakkak surette kemale erdirecektir. Öyle bir derece ki bir süvari yalnız başına Sana'dan Hadramevt'e kadar selametle gidecek, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayacak. Yahut koyun sahibi yolcu sadece koyun üzerine kurt saldırmasından korkacaktır. Fakat sizler acele ediyorsunuz. İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Cennete ilk çağrılacak olanlar her halükarda Allah'a Zülcelal'e hamd edenlerdendir. Ayrıca mümin Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendisine örnek almalı ve onun eziyetlere karşı nasıl sabrettiğine bakmalıdır. Nitekim bu konuda İbn Mesud radıyallahu anh şu olayı anlatmıştır. Bir defasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin yanında namaz kılıyordu. O sırada Ebu Cehil ve adamları orada oturuyordu. Bir gün önce orada bir deve kesilmişti. Ebu Cehil ve arkadaşları, hanginiz şu deve işkembesini kaldırır, Muhammed secdeye varınca onun ensesine atıverir dedi. Ebu Cehil'in bu sözleri üzerine en kötüleri yerinden sıçradı ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdeye varınca devenin işkembesi boynuna atıldı değerli canlar. Arkasından hep birlikte kahkaha ile güldüler.
O sırada ben ayakta duruyor ve olup bitenleri seyrediyordum. Keşke cesaretim olsa da işkembeyi onun üzerinden atabilseydim dedim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise hiçbir şey olmamış gibi başını kaldırmaksızın secdeye devam ediyordu. Bu sırada bir adam koşup durumu Hazreti Fatıma radıyallahu anhuma'ya bildirdi. Hazreti Fatıma o zaman küçük bir kız olmasına rağmen hemen geldi ve işkembeyi babasının boynundan atıverdi değerli canlar. Benim anlattığım şu hadiseyi gözlerinizde canlandırınız değerli canlar. Arkasından Ebu Cehil ve adamları ağır sözlerle çıkıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitince yüksek sesle 3 kere Allah'ım Kureyşleri sana havale ediyorum dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylesini duyunca korkudan gülüşmeyi kestiler. Evet değerli canlar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle deyince Kureyş müşrikleri gülüşmeyi kestiler, sustular. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devam ederek Allah'ım Ebu Cehil'i, Ukbe'yi, Utbe'yi, Şeybe'yi, Velid'i ve Umeyye'yi sana havale ediyorum dedi. Bunlar Kureyş'in azılı müşrikleri değerli canlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkı tebliğ etmek için gönderen Allah'a yemin ederim ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adlarını saydığı bu kimseleri Bedir Savaşı sırasında kendi gözlerimle ölüler arasında gördüm.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor değerli canlar. Onların hepsi Bedir Savaşı'nda öldü. İbni Abbas radıyallahu anh der ki, Peygamberlerden biri Allahu Zülcelal'e dedi ki, Allah'ım, mümin kulun sana itaat ediyor ve günahkarlardan uzak kalıyor ve günahlardan uzak kalıyor. Böyleyken dünya nimetlerinden mahrum oluyor ve çeşitli belalara uğruyor. Buna karşılık sana itaat etmediği ve gibi hep günah işleyen ve günah işleyenlerle birlikte oluyor. Dünya ayakları altına seriliyor. Allahu Zülcelal vahiy yolu ile bu peygambere şöyle buyurdu. Kullar da belalar da benimdir. Her ikisi de bana hamd ederek beni noksan sıfatlardan tenzih eder. Mümin arada bir günah işleyince bu günahına kefaret olsun diye de dünyada onu mahrumiyete düşürür ve başına bela veririm ki huzuruma geldiğinde kendisine iyiliklerin mükafatını vereyim. Kafir kötülük işledikçe huzuruma geldiğinde işlediği kötülüklerin cezasını kendisine vermek için belaları üzerinden savar ve dünyalığını da bol veririm. Rabbimiz öyle buyuruyor değerli canlar. Üzerinden belaları salarım, dünya malında ona bol veririm diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Allahu Teala bir kulunu severse ona bela verir. Bu hadis-i şerifin manası açıktır değerli canlar. Allahu Zülcelal bir kulunu sevmek isteyince onu dener. Yani onun sevgiyle layık olup olmadığını ortaya çıkarmak için onu çeşitli bela ve musibetlerle imtihan eder. Allahu Zülcelal kulunun samimiyetini ortaya çıkarmak için onu imtihan ettiği şey bela da olabilir, nimet de olabilir değerli canlar. Yani dünya malı da olabilir. Bela imtihanı sabırla, nimet imtihanı şükürle kazanılır.
Denilmiştir ki, kim Allah'a itaatte sabrederse Allah ona kıyamet günü cennette her derecesi yer ile gök arası kadar olan 300 derece verir. Kim ki Allah'ın haram kıldığı şeyleri işlemekte sabrederse Allah kıyamet günü her derecesi 7 kat gök ile 7 kat sema arası yer arası 600 derece ihsan eder. Kim ki musibetlere sabrederse Allah ona kıyamet günü her derecesi arş ile yerin altı kadar 700 derece ihsan eder. Allah'ın bizden razı olacağı sabır elde etmek için sevmediğimiz, yapmak istemediğimiz şeyler üzerine nefsimizi zorlamak suretiyle sabrı kazanalım. İnsanın ayağına bir diken batsa dahi yahut hasta olsa, eğer buna sabrederlerse bu musibet günahlarına kefarettir. Fakat insanlar bu zamanda nefislerini çok beslediklerinden dolayı musibette ve günah yapmamaya sabredemiyorlar. Hamd alemlerin Rabbine, salatü selam iki cihan güneşi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun nurlu ve onurlu yoluna gönül veren siz değerli gönül dostlarının üzerine olsun değerli canlar.